Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zıplayan üzümler deneyini yapacağız. Malzemeler 3 tane kuru üzüm. Daha fazla da yapabilirsiniz. Sirke, karbonat ve su. Yarım ama. Kavanoz ve bardak da yapabilirsiniz bunu. Arkadaşlar şimdi karbonat ve sirkeyi döküyoruz. Kaşıkla mı dökeceğim? Tamam. Kaşıkla döküyoruz. Evet. Şimdi sirkemizi de ekleyelim. Doldurayım mı? Şimdi içine üzümlerimizi gördüğünüz gibi köpürmeye başladık. Köpürmesiyle şimdi yükselecekler. Gördüğünüz gibi yükseldiler ve alta indiler. Ve şimdi yine yükselecekler. Evet. Bakın yükseldiler. Gerçekten de deney oluyor. Evet arkadaşlar, bunu siz de evde yapabilirsiniz ve uzun süre izleyebilirsiniz. Yine çıktılar. <laughs> İzlemek gerçekten güzel oldu. Ve arkadaşlar bugünkü videonun bir kere daha sonuna geldik. Bay bay.